Böğüttüm Bey ürününün çok daha fazla tüketilmesini istiyordu. Yani tüketicinin daha fazlasını isteyeceği bir slogan bulmak lazım ama nasıl? Mesela şöyle, o kadarıyla yetinme, daha fazlasını iste. Oğlum canım böyle slogan müşteri daha fazlasını istediği zaman bakkal ne yapacak? Bir litrelik kolayı bir buçuk litreye mi çıkaracak? Biz geldik. Ruser, kız bu halin ne? Ay Şerrula çok eğleniyoruz. Çeşitli yerlerde, çeşitli kılıklarda geziyoruz vallahi. Evet Ruslarla şampuanlarımıza dair olmak üzere her konuda çok iyi anlaşıyoruz. Ruslar, şimdi sen böyle cicili bicili giyince kendini bir şey mi sandın? Derhal o soytarı kılıklı hayaletin yanından uzaklaşacaksın. Derhal! Hayır efendim, ben kamçılı kahramanımın yanında çok mutluyum. Ee, e, nesi kahraman ben şuraya bak. Lastiği patlamış kamyon suratlı herif. Bana ha? Sen şimdi görürsün. <gülüyor> ne gülüyorsunuz ya? Suratımda bir şey mi var? Bana Bir, bir, bi bi şey, mi yaptın? Alçak hayal et. Aman Allah'ım. Bu ne? Sevgilimle kendimin baş harflerini yazdım. <laughs> Şimdi sana Yıldız Parkı ağacı olmadığımı göstereceğim. Geri zekalı hortlak. Dur, <laughs> <laughs> Sanki içimden hıyar geçti. <laughs> Rusa, bunu sana ödeteceğim. Ya bu herif sen yüz vermesen böyle davranamaz. Yok ya, sen de izin vermesen şelalede sana masaj yapamazdı değil mi canım? Neyse, bu kadar eğlence yeter. Hadi gidelim Şerruhçum. Gidelim Çingenem, çatal karam, karmenim. <laughs> gidin ulan, gidin, gidin. Cehennemin dibine gidin. Hava boşluğuna düşerseniz inşallah. Kara deliklerde kaybolursunuz. Yala beni yarışmasına dondurma olursunuz inşallah. Allah'ın gerzek hortlakları. Birleşmiş kalpler bu efendim. Evet beyefendi, elimizde aradığınız nitelikler bayanlar var. Her yaştan insanı evet, insana uygun. Evet, da var. E, tamam, ben size o zaman bir görüşmeye davet edeyim. Hoşçakalın. E, buyurun, gelin bir kalbimizi Birleşmiş kalpler tabii buyurun. Evet beyefendi. A, evet beyefendi, elimizde sarışın yüzünde çiller olan bayanlar var. Peki, o zaman büroya bekliyoruz sizi. Hoşçakalın. Alo, buyurun efendim. Birleşmiş Kalpler Kavuşturma Şirketi. Birleşmiş Kalpler buyurun. Elbette, elbette tabii. Var efendim, buyurun, tabii var. Efendim, Elimizde elbette, tüm ülkenin var, koca ihtiyacını karşılayacak ben kadar ben koca adayımız var. Şimdi. Peki o zaman Aa. ben sizi büroya davet ediyorum. Hoşçakalın efendim, görüşmek üzere. Birleşmiş Kalpler buyurun. <laughs> tabii olmaz mı efendim? Hatta zenci koca adaylarımız bile mevcut. Tabii. Ki. Bekleriz efendim. Buyurun. Ay anne. Meğer ülkede ne kadar çok evlenmek isteyen insan varmış. Ah, ah. Bir de benim mini kuşum masarım istese ya. Ama dur dur. İnşallah buradan ona uygun bir eş bulacağız. Dur sen dur bak görürsün. Hay ah, ah, ah. az sonra. İyi günler. İyi günler. Buyurun hoş geldiniz. İsmim Yasemin. Çok memnun oldum. Buyurun, buyurun oturun lütfen. Teşekkür ben. ederim. Varlıklı, dul bir kadın. Evlenmek istiyorum. Ya, demek varlıklı ve dulsunuz. Ee, tabii ki size uygun bir eş bulmaya çalışacağız Yasemin Hanım kızım. Teşekkür ederim. Yalnız ben bir an önce evlenmek istiyorum. Ücreti neyse fazlasıyla öderim. Hiç merak etmeyin. Ah, demek aceleniz var ha? O zaman ben hiç vakit kaybetmeden hemen bilgisayarımızdaki koca adaylarını bir göz atayım. E, af buyurun ama benim anlamadığım bir şey var Yasemin Hanım kızım. Yani yanlış anlamayın ama sizin gibi böyle genç, güzel ve de varlıklı bir genç hanım nasıl oluyor da koca bulamıyor? Merak ettim doğrusu. Haklısınız. Bakın sıradan bir koca bulmak istesem tabii ki bulurum. Ama erkekler Benimle param olduğu için, zengin olduğum için evlenmek istiyorum. Oysa ben beni gerçekten sevecek bir adamla evlenmek istiyorum. Ah, i̇yi ama bu konuda size nasıl yardımcı olabiliriz ki? Yani kayıtlarımızın içinde ben bir kadınla parası için değil... ...onu çok sevdiğim için evlenmek istiyorum diyen bir koca adayı yok ki. Anlıyorum. Ama sizin de bildiğiniz, güvendiğiniz, tanıdığınız bir koca adayı olabilir diye düşünmüştüm. Aa, olur tabii, olur. Hiç olmaz mı? Hiç olmaz mı? Yani şu anda yok diye bu hiç olmayacak anlamına gelmez öyle değil mi ama? Ben size kartımı bırakayım. Uygun bir koca adayı olursa ararsınız. Aa, tabii tabii ararız. İyi günler, iyi, i̇yi günler, günler. Yasemin Hanım. Hoşçakalın. Vay be, insan hem zengin olup... ...hem de abisi olmadığı halde evlenemiyor ha? Yazık. Bu kızı gözüm tuttu. Hem varlıklı hem de... kendisine gerçekten sevecek bir erkek arıyor. Karar verdim. Ben Yasemin'i masara yapacağım. Ha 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 ha! İyi günler. Ee, burası Birleşmiş Böbrekler Çöpçetanlık Börüsü müydü acaba? Birleşmiş Böbrekler değil. Birleşmiş Kalpler. Ne? <laughs> neyse canım. yardımcı olabiliriz Reyhan Hanım. Eee bu evden koca lazım <laughs> Adam Hasar olsun. Yok. Ee, kız kardeşinin adı Firdevs. Allah Allah. Ee, annesinin adı da Reyhan Hanım teyze olsa çok iyi olur. <laughs> mi Gene mi sen ha? Gene mi sen? Gene mi sen? Ne? Gel bir işe alın. Ay evet, evet. Telefonlara falan bakarsın sala. Allah'ın sala. Bak, tamam bakıyorum, bakayım mı bunu? bak, bak. bak. E, ee, alo, e, ee, Birleşmiş Milletler Yürek Çarpısı'ndır tısı şirketime buyurun. Sağ bir de konuşmayı yani öğren sen, sen. Sen bir de yürüsek mi? Alo. Telefona cevap ver. Alo. Evet, İsminiz ve ölüm nedeniniz? İsmim Niyazi. Beni Yasemin isimli sevgilim bıçaklayarak öldürdü. Peki Niyazi Bey, sizi cennete alıyoruz. Buyurun. Sıradaki? İsmim Geberdin. Yasemin isimli sevgilim beni uçurumdan aşağı iterek öldürdü. Ya, e, nur içinde eğleniniz. E, sizi de cennete alalım bari. İsmim Cesetcan. Sevgilim Yasemin beni zehirleyerek öldürdü. Allah Allah. Bu kadınlara ne oluyor böyle? Aldattıkları yetmiyormuş gibi şimdi de öldürmeye başladılar. Ee, şişlenmiş karte barıştırma şirketi. Buyurun. Evet. Ee, biz evlenmek isteyenleri evlendiriyoruz. Evet evet evet. Tamam. Ben genç bir insan. Ee, burada çalışıyorum. Biz kurdu bu şirketi. Ben, ben daha evlenemedim. Ee, Masar bey ile evlenmek istiyorum. Alo. Ee, Yasemin şey, Hanım mı hani, görüşüyorum sen sen acaba? Nasıl? Buyurun benim. Yasemin Hanım'cığım. E, tabii, tam e, size e, göre bir koca şey, adayı var e, elimde. Yapıyorum. Böyle güvenilir, yakışıklı, soylu, kökü ta Osmanlı'ya dayanıyor. Hatta hatta Jurassic Park'a dayanıyor ya. Ya öyle mi? Peki hemen görebilir miyiz bu koca adayını? Elbette, elbette görüşebiliriz. Ben şimdi hemen çıkıyorum. Sizinle meydanda at heykelinin kuyruğunun altında buluşalım. Tamam, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Aa, e, e, kızlar e, ben e, biraz çıkıyorum şöyle bir işim var. Beş dakika gidip geleyim, beş dakikacık hemen geliyorum. Tamam anneciğim hoşça kal. Senin işin ne zaman biter ki zaten? Ne yapacağım? İstemem. Ee, Kirlenmiş kalpleri e, savaştırma şirketi buyurun. <laughs> buyurun. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Utansın, o beni terk Gel otur, yanı yanı başıma. Görsün millet, hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık,